Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Pivot Table komutları. Bir önceki eğitim videomuzda kısaca I M S analizi ve Pivot Table ile ilgili kısa bir bilgi aktardım. Pivot Table gerçekten de hayatımızı kolaylaştıracak çok önemli bir uygulama olduğunu, Excel'in bir adım ötesi olduğunu aktarmak isterim. Dolayısıyla I M S geldiğinde Pivot Table üzerinden çalışırsanız hem kusursuz hem de hızlı bir şekilde analiz etme ve opsiyonlar o kadar yüksek fazla ki size hız kazandıracak. Aynı zamanda güvenli bir analizle beraberinde getirmiş olacak. Çalışma sayfamıza baktığımızda daha önceki eğitimde izlemiş iseniz bu dosya şuradaki yapıştır dosyasından sonra arka planda çalışıyor arkadaşlar. Ve burada da mutlaka dediğim gibi bir yönetim odası oluşturmanız lazım. Temsilci adı, bölgesi, ürünü, birlik adı, il adı ve temsilcinin buradaki illerdeki hangi birlik hangi temsilciye ait olduğu. Burası da oradan çalışmakta. Dolayısıyla iki dosya bir arada şu an çalışma sayfasında bulunmakta. Bana bunun I M S, e, analizi kalıyor. Geliyorum A bire ekle diyorum. Pivot Table diyorum. Şimdi arkadaşlar baktığınızda önünüze beş tane hane açılacak. Bir tanesi yukarıdaki bizim arka dosyadaki talimatlarımız var. Gördüğünüz gibi. Neler var? Birlik adı var. Hatta şöyle bir şey, bu teritörü demeyelim. Buna biz birlik diyelim. Şuraya birlik adı diyelim. Birlik adı. Burada yaptığınız değişikliğin burada görülebilmesi için geliyorsunuz ilgili boş şeye sağ klik yenile dediğinizde birlik adı diye gelecektir. Evet. Birlik adı olarak değişti. Tüm talimatlar, arkadaki verdiğiniz talimatlar ne kadar doğru ve sağlıklıysa bu dosya o kadar güvenli çalışacaktır. Şimdi burada beş tane bölüm var Pivot Table alanlarında. Bir tanesi gördüğünüz gibi rapor eklenecek alanları seçin dediği böyle bir alanımız var. Ortak alan. Filtreler var, sütunlar var, satırlar var, değerler var. Burada filtrelemek istediğiniz, merak ettiğiniz konuları buraya alıyorsunuz. Görmek istediğiniz konuları buraya aldıktan sonra burası tamamen sayısal verilerdir. Sayısal verileri buraya aktarıyorsunuz, sayıları, işte satışları. Ee, burası ise neyi görmek? Mümessil, bölge müdürü, il. Neyi görmek istiyorsanız. Örnek veriyorum. Şimdi neyi görelim? Biz örneğin bölgeleri görelim. Okey. Bölgeler burada. Bölgeleri buraya attığınızda bu sefer bu şekilde gösterecektir. Önce şu boşları bir temizleyelim. Nasıl görmek? Böyle mi görmek istiyorsunuz?
Satırda mı görmek istiyorsun, sütunda mı görmek istiyorsun? Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. Peki neyi görmek istiyorsun? Year to day'i. Şimdi year to day bir rakam geldi ama ne oldu belli değil. Şu rakamı biz bir yine ondalıklı kesirlere bir bölelim. Okunmuyor çünkü. Hücreleri biçimlendir. Sayı bin ayıracını kullan ve sıfırla diyelim. Arkasından da görünümden şu sayfayı temizleyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi milyona yakın bir sayı var. Biz bunu analiz etmemiz lazım. Peki nedir bu bilmiyoruz. Neyi merak ediyoruz? Kendi ürünümüz. O zaman geleceğiz. Şuradan bir defa pazar seçeceğiz. Özür diliyorum. Firmayı. Ben kendi ürünümü merak ediyorum. Peki geliyorum. Vermetek firmamın adı. <clears throat> Gördü, gördüğünüz gibi çok özür dilerim. Firmama ait bir milyon, yani yirmi milyonda bir milyon benim firmama ait. Çok güzel. İşte Adana dört yüz bin satmış. İşte Ankara kırk yedi bin. Bu öylesine uyarlanmış bir simülasyon sayısı olduğu için bunlara tabii ki takılmayacağız. Ben neyi merak ediyorum? Ürünlerimi. Peki gördüğünüz gibi ürünlerimizi bu şekilde görmüş oluyoruz. Peki bunları gördük. Ee, dolayısıyla sayısal verileri atacağımız tek yer burası. Ee, bu dört kısımdan. Bunu yukarıya attığınızda bu sayıları buraya doğru atıyor. Bir esprisi tabii ki yok. Ben bir başka şey daha merak ediyorum. Neyi merak ediyorum? Rekabeti merak ediyorum. Rekabeti merak ediyorsan iki, iki şeyi yapabiliriz. Bir, buraya alabiliriz. Buraya aldıktan sonra firmanın adını tamamen aktif hale getiririz. Fakat karışık olacaktır. Gördüğünüz gibi Vermetek firmasının satışları ve rekabetin satışları şeklinde vazgeçtim. Neyi merak ediyorum ben? İlk performansımı. Ben böyle ürün adını kaldırıyorum. İllerin performansını görmek istiyorum. Evet. Bu da örneğin Adana'ya bağlı iller, Ankara'ya bağlı iller, Antalya'ya ve Marmara'ya bağlı, Trabzon'a bağlı iller, bölgeye bağlı. Ben satış müdürüyüm. En yüksekten en, en çok satılandan en düşüğe kadar görmek istiyorum. Evet. Gördüğün gibi aynı zamanda Adana'nın Adana bölgesindeki en büyükleri görmek istiyorum. Şu anda bölge bazında ve bölge içindeki iller bazında satışları görüyoruz. Bir şey daha ben size aktarmaya çalışayım kısacası.
Burada dediğim gibi oldukça yüksek farklı manipülasyonlar var. Şu beş haneye mutlaka hakim olmanız gerekir. Burayla işiniz bittiyse eğer şöyle yapabilirsiniz. Şuraya gelirsiniz. Bu alanda daha geniş alanda çalışabilirsiniz. İşte ürün adını buraya çekme, bölge adını yukarı çekme gibi gibi birçok varyasyonlar var. Evet. Bu şekilde gördüğünüz, gördüğünüz gibi ürün adı, şu bölge adı, il adı diye sıralım. Yine biz daha sade çalışalım. Bölgelerin ürünlerinin satışlarını görmek istiyoruz. Tekrar eski hale gelmek için buraya getirip çalışıyoruz. Bir başka şey daha göstereceğim ve kapatacağım arkadaşlar. Yine ekle diyorum. Buraya geldikten sonra şu bu verileri veri modeline ekle. Neden? Onu şimdi göstereceğim. Ekledik. Gördüğünüz gibi penceremiz değişti. Yani aralık diye, ay değil bu, bir aralık diye geçiyor. Ne yapıyoruz peki? Burada mesela mümessil isimlerini alıyoruz. Güzel. Mümessil isimleri, il isimlerini alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi isimler altta. Ben yana gelmesini istiyorum bunun. Şuradan yine boşu çıkartalım. Var mı başka bir şey? Yok. Peki yapacağımız ve year to date satışlarımız. Yine ürünümüzü alalım şuradan. Firma adımızı alalım. Kendi firmamıza ait satışları görmek istiyoruz. Arkadaşlar bu, ben bundan çok eğitim verdim. Bu aşağı yukarı sekiz saatlik bir eğitim. Yani şu anda e, e, size tüm detaylarını aktarma şansım yoktur. Ama şöyle bir e, seçenek olur. Arzu eden arkadaşlarımız bana yazar. Sayımız yirmiyi bulduğunda daha fazlasına gerek yok veya on beşi bulduğunda bu eğitimi birebir de ben size verebilirim. Peki Ahmet'in bulunduğu illerin e, Vertek, Vermetek firmasına ait satışlarını burada görüyoruz. Ürün bazında da görmek isterseniz burada ürünümüzü şuraya alalım. Çünkü buradan da hangi ürünü olduğunu seçelim. Aşağıya çektiğimizde işler karışacak. Efendim Grimis'in olsun. Gribal sezon. Evet, Ahmet'in Grimis'in satışları. Yine bu mutlaka sıralamıştır büyükten küçüğe diye. Evet. Evet. Görüldüğü gibi yine bu hem mümessil bazında hem il bazında Nezaket İstanbul'a çalışıyor. seksen üç bin kutu Grimis'in sattığı gözüküyor. Peki ben az önce komutu niye verdim? Şimdi göstereyim size. Tasarıma geliyorsunuz. Rapor düzeni diyorsunuz. Sekmeler halinde göster dediğimizde evet. Gördüğünüz gibi Ahmet'e bağlı illeri yan tarafa attı. Peki ben Ahmet'i aşağıya doğru almasını istiyorum tamamen. O zaman diyoruz ki e, Sekmeler halinde göster. Yinele. Evet. Şık oldu değil mi arkadaşlar? Bence de güzel oldu. Ahmet'in çalıştığı iller ve verme tek. Ne yapabiliriz? Şöyle yapabiliriz. Ben ürünü şuraya alırsam. Evet. Şuradan da tüm ürünleri aktif hale getirirsem Ahmet'in çalışmış olduğu illerin ürün bazında performansını görebiliyorsunuz. Ahmet Muğla'da Grimsin yirmi bin kutu, Kolidem iki bin üç yüz, Sefkolin beş bin, toplamda yirmi yedi bin kutu bir satış gerçekleştirmiş. Son olarak bir şeyi söyleyip yine kapatacağım. Ben merak ediyorum Ahmet'in şu üç yüz seksen bir kutu Nevşehir'deki Sefkolin satışı nedir diye. Arkadaşlar çift tıkladığınızda size tüm detaylarıyla hipertansiyon pazarında Ahmet'in Nevşehir merkezdeki satışını göstermektedir. Evet, ben illeri merak etmiyorum. Pazardaki hangi pazarda olduğunu merak ediyorum. Buna da bakılabilir. Burada pazar tanımını da şuraya getirirseniz, evet. Burada da yine tüm pazarları, evet, görüldüğü gibi hipertansiyon pazarındaki dağılımını görebiliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Umarım faydalı işler yapıyorumdur. Sizlere katkı sağ-, sağlamışımdır. Tekrardan bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Yine o eğitimimiz Pivot'un başka seçenekleri üzerinde duracağım. Çünkü bunlar işimizi kolaylaştıracak çok önemli veriler. Daha sonra e, ki eğitimimizde hedeflerimiz, satışlarımız, hedef satış realizasyon hesaplaması ve prim sistemi üzerinde çalışmamızı sürdüreceğiz. Önerileriniz olur ise lütfen bu kanaldan yazın. Teşekkürler, görüşmek üzere.